Burası Amon Tapınağı. Bu sabah Mısırlıların büyük tanrısı Amon'un uyanışı için yapılan ayine katılacağız.
Mısırlıların büyük tanrısı Amon dün geceyi uyuyarak mı geçirdi yani?
Evet. Amon ve ondan daha küçük olan tanrılar geceyi dinlenerek geçirir.
Peki geceleri bir kul tanrıya yakarmak isterse o zaman ne yapacak?
Kullar da tanrılar gibi geceyi dinlenerek geçirmelidirler. Tanrılar gündüzleri kulların ihtiyaçları için ayırmışlar. İçeri girelim.
Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir. Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir.
Bak Yuzarsif, bütün bu kahinler önceden kendilerini Nil nehrinde yıkarlar. Birazdan tapınağın içine girecekler. Kahinlerden başkası tapınağın içine asla giremez. Ellerindeki şeylerle Amon'u yıkayıp temizlerler. Elbisesini değiştirip onu süslerler. En güzel kokuları ona sürerek onu kulların tapınması için hazır hale getirirler.
Yani hiç kimse yalnız olarak ya da başka yerde Amon'a tapamaz mı?
Hayır. Tanrı Amon'a tapınakta, bizzat onun huzurunda ona tapmak gerekir.
Ama ben Tanrı'nın her yerde olduğunu duymuştum.
Ey göklere yükselmiş olan Tanrımız Amun'un yüce ruhu! Bu aciz kuluna, senin yolundan gidenlere, senin ruhuna tapanlara cevap ver Yüce Amon. Sana tapanların dileklerini yerine getirmek için dünyevi bedenine geri dön Yüce Tanrı Büyük Amon.
Yüce Tanrı Büyük Amon.
Barış ve huzur içinde uyan.
Barış ve huzur içinde uyan.
Yüce Amon, sana sunulan ve kurban edilen bu adakların manevi özünden ye ve onları bu dünya için kutsa. Bu kadar yeter. Onları halka ve rahiplere dağıtın. Hadi.
Yüce Amon!
Görüyorsun değil mi Yuzarsif? Amon ne kadar da güzelleşmiş.
Ona tapanlar altınlarını, takılarını almıyorlar mı?
Hayır.
Yüce Amon bizi koru.
Kimse buna cesaret edemez.
Göz kulak olmazlarsa hırsızlar o takıları çalabilir.
Yüce Tanrı, Büyük Amon bizi koru.
Ben Amon'un bizi koruduğunu sanıyordum. Ama siz Amon'un kahinler tarafından korunduğunu söylüyorsunuz.
Bunun ne sakıncası var? Amon bizim sahip olduğumuz en güzel ve en önemli değerdir. Onu korumak zorundayız.
Kullarımın üzerinden bereket eksilmesin. Ben Amon Ra, kullarımın dileklerini yerine getirmek için gece istirahatımı bırakıp geldim. Benim irademle gün doğdu ve hayat başladı. Gidiniz, gidiniz ve Tanrı Amon Ra için çalışın. Gidin, çalışın. Zira size rızkınızı veren benim. Hepiniz gidip çalışın. Çalışın ki rızkınızı hak edin. Gidin ve verdiğim rızka teşekkür edin. Çalışın.
Şükürler olsun sana Yüce Amon.
Affedersiniz ama bu konuşan Amon muydu?
Görmedin mi?
Gördüm tabii ama bir taş parçası konuşamaz.
Amon bir taş değil. O bu şekilde görünen bir ruhtur.
Beni bağışlayın.
Amon kimseye muhtaç olmayan güçlü bir tanrıdır.
Ama ben onun çeşitli şeylere ihtiyaç duyduğunu gördüm. Onun dinlenmeye ihtiyacı vardı. Onun takılara, elbiselere ve yıkanmaya da ihtiyacı vardı. Hatta hareket etmek için bile kahinlerin yardımına muhtaçtı. Kendini koruyacak gücü bile yoktu. Başkalarının yardımına muhtaçtı. Onun bir yere, bir mekana ve daha birçok şeye ihtiyacı vardı.
Yürüyebilen, yıkanabilen ve süslenebilen bizler Amon'dan daha mı güçlüyüz yani Yuzarsif? Bunu söyle bana.
Değil miyiz?
Karşısında kendimi çok aciz hissettim. Görünümü çocuk ama zekası çok büyük. Birçok sorusuna cevap veremedim doğrusu. Verdiğim cevaplar benim kendimi bile ikna etmedi. O, o gerçekten çok akıllı bir çocuk. Duysan sen de inanamazdın.
Endişelenme. Onu yanımda tapınağa götürüp ona her şeyi öğreteceğim.
Daha açık konuşayım. Amon'a karşı beni gerçekten şüpheye düşürdü.
<laughs> Şuna avcı avlandı desene. <laughs> Yemek nerede kaldı? O kadar açım ki bir öküzü tek başıma yiyebilirim. <laughs>
Yemek hazır efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.